Yedinci soruya bakalım. Bir soru bankası kitabının her sayfasında dört soru olup soru numaraları ilk sayfadan son sayfaya kadar birer birer artmaktadır. Kitabın ilk iki sayfası aşağıda gösterilmiştir. Dikkat ederseniz son numarayla sayfa numarası arasında bir ilişki var. Bir sayfanın son sorusu sayfa numarasının dört katı. Bütün iş burada bitiyor. Şimdi okuyalım. Kitabın bir sayfasındaki ilk sorunun numarası ve bu sayfanın numarasının toplamı doksan iki. Şimdi o sayfaya x dersem sayfa numarası x ise son soru ne olur? dört x. İlk soru ne olur? Bunun üç eksiği. dört x eksi üç. Diyor ki ilk sorunun numarası dört x eksi üç ve sayfa numarasının toplamı doksan ikiymiş. Demek ki x artı dört x eksi üç doksan iki. Buradan beş x doksan beş, x on dokuz olur. Bana neyi soruyor? Olduğuna göre hemen sonraki sayfada bulunan son sorunun numarası. Hemen sonraki sayfa nedir? yirminci sayfadır. E son soru da bunun dört katıydı. Son sorunun numarası o zaman seksen olur. Bize onların çarpımını soruyor. yirmi çarpı seksen, cevap bin altı yüz. E şıkkı olarak bulunur.